Merhaba, İpek Göçer ben, 24 yaşındayım. İstanbul Medipol Üniversitesi Fizyoterapi Bölümü mezunuyum. 5 yıldır Domino's Pizza'da çalışmaktayım. Üniversite öğrencisiyken çalışmam gerekiyordu. Kariyer.net üzerinden başvuru yaptım. Yani Domino's'un ilanını görünce bu şekilde süreç başlamıştı benim için. Şu anda da bu zamana kadar devam etmekteyim. Batata Şehir Şubesi'nde mutfakçı olarak başlamıştım. Yaklaşık 2 ay boyunca mutfak personeli olarak devam ettikten sonra vardiya müdürlüğü kursuna gönderildim. Vardiya müdürlüğü sertifikamı aldıktan sonra Çavuşbaşı Şubesi'nde devam ettim. Yaklaşık 6 ay boyunca vardiya müdürlüğü sürecim oldu. Sonrasında asistan müdür olarak devam ettim. Son 2 yıldır ise restoran müdürü olarak Çavuşbaşı Şubesi'nde devam etmekteyim. Domino's benim için ne ifade eder? Domino's benim için bir yolculuk, bir kariyer yolculuğu ve emin adımlarla ilerlediğimi düşünüyorum. Domino's'ta benim bir hedefim var. Bu doğrultuda bilgi ve birikimimi kendime ilke edindim. Domino's Pizza'daki ve OYAK koçu olmak istiyorum.